İç sebebe kendiliğine bağlı tekrarlamalar olabilir. Ve şunu bilmeliyiz ki iç sebebe bağlı tekrarlamalar daha olasıdır. Çünkü o kişinin genetik yapısında mevcut bir bozukluk vardır ve depresyonun tekrarlamalı seyri, kronik nitelikte seyri çok daha olasıdır. Neden? Çünkü doğuştan gelen bir takım sorunlar var. Bu sorunlara bağlı olarak depresyon tedavi ediyoruz. Bir süre sonra tekrar çıkıyor ortaya. Tedavi ediyoruz, bir süre sonra tekrar çıkıyor ortaya. Hiçbir sebep yok ortada makul. Yani hayat güzel, işler yolunda ama tekrarlamalar oluyor. Fakat bir sebebe bağlı olarak ortaya çıkan depresyonda kişinin hayat çizgisinde, kaderinde eğer ciddi olumsuzluklar yoksa tekrarlamaların olma olasılığı da düşüktür. İşler yolunda giderse yeni depresyon ataklarıyla karşılaşmayabiliriz. Bu daha güven veren bir tablo aslında. Hani geleceğe güvenle bakmamızı sağlayabilen bir durum. Bir de tabii sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Yani bir kere bir sebepten dolayı depresyon geçirmiş bir kişi ikincisi için daha tedbirli olabilir. Hayat koşullarını ona göre tanzim edebilir. Yani iş hayatında bir kere iflas etmişse, depresyona girmişse bir insan bir de ikincide daha tedbirli olur. İkinci sefer iflas etmemek için daha kontrollü olur, öyle değil mi?
Tabii.
Bu daha bizim için
Daha az karşılaşılabilir gibi sevindirici tabii.
evet sevindirici bir tablo. Yani dış sebepten kaynaklanan depresyon daha sevindirici.
Evet.
Hani biz bir kere de bunu tedavi ederiz, bir yere koyarız. Ondan sonra herkes kendi yoluna gidebilir. Ama iç sebepten kaynaklanan depresyonlarda tekrarlama ihtimalini her zaman gözetmemiz lazım. Hastalığın çok iyi tedavi edilmiş ve düzelmiş olmasına rağmen kronik seyirli olma ihtimalini gözetmiş olmamız lazım. Tabii burada tedavi protokolleri de bu sebepler ayrıştırıldıktan sonra farklılaşıyor Uğur Bey.
Evet.
Yani motomot böyle kalıp tedavi uygulamaları yok. Kişiye özgü. Yani o kişinin durumunu tümüyle kavradıktan sonra planlanacak. Sadece o kişi için geçerli bir reçete, bir tedavi protokolü ortaya çıkacaktır.
Çıkacak.
İşin içinde olay sadece ilaçtan ibaret değil, terapi boyutu da bu tedavi protokolünün içinde yer alan bir başlıktır. Bu konuyla ilgili zaten Necmettin Bey bilgi verecek.
Bunu biraz daha ayrıntılandırmak isterim daha sonra. Dilerseniz çok teşekkür ederim. Fakat bu konuyu sanırım programın ilerleyen dakikalarında biraz daha tekrar etmenizi isteyeceğim. Anlaşılması bakımından önemli, iyi bir ayrıntı oldu. Necmettin Bey, bazen kişi depresyona belki abartılı olacak ama kendi isteğiyle de girme ihtiyacı giriyor gibi. Mesela bir seyircimiz yazmış, ben aşık olmadığım zaman depresyona giriyorum diyor. Yani gördüğü ilginin Her dakika, her an aynı şekilde olmasını istiyor. Ya da diyelim ki eşinin o dönem biraz daha işleri farklıysa, onlara zaman ayırması biraz daha önemliyse ve belki de daha az eve zaman ayırmışsa depresyona girmeye hak kazandığını da düşünüyor. Buradan hareketle şunu sormak istiyorum size. Kişinin algısı açısından baktığımız zaman olaya vermiş olduğu anlam, yaşanmış hayat olaylarına vermiş olduğu anlam daha mı artıyor? Yani eşikte bir düşme, verdiği tepkide ve anlamda bir yükselme mi oluyor? Yani böyle bir denge açılımı mı oluyor ki kişi depresyona daha fazla maruz kalıyor? Biraz bu açıdan bakıp bize neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi bu depresyonda olumsuz üçlü diye bir şey var. <clears throat> Olumsuz üçlünün ilk öğesi kişinin kendini değersiz, yetersiz ya da fiziksel olarak özürlü olarak algılaması kapsamında. Yani burada bir bilişsel çarpıtma var. Bu sizin sorduğunuz soru tamamıyla o bilişsel çarpıtmalarla alakalı.
Açın biraz lütfen.
Yani ne yapıyor işte, aşık oluyor, işte ben depresyona girdim diyor.
Hı hı.
O sanki kendini ona doğru bir kurmuş gibi. Bir şartlanma da söz konusu.
Hı hı.
Orada bir öğrenilmiş çaresizlik var. Ben işte depresyona girdim. Demek ki aşık oldum, depresyona girdim. Sanki onunla bir bütünleşiyor ve bir bilişsel çarpıtma kendisini yanıltıyor. Bunun farkına varması gerekiyor. Bunun için de hastanın psikoterapi, yani ilacın yanında psikoterapinin en az ilaç kadar önemli olduğunu biz görüyoruz.
Evet, doktor bey oraya işaret etti ama ben biraz daha baştan almanızı istiyorum. Yani kişinin acaba tahammül eşiği mi düşüyor? Yani aynı olayı Ahmet yaşayınca depresyona girmiyor fakat Mehmet yaşayınca giriyor. Yani Nuriye yaşayınca giriyor ama Ayşe yaşayınca girmiyor gibi. Yani burada fark olan ne acaba? Kişinin algısı, olaylara vermiş olduğu tepki, o anda kendi içsel süreçlerinde bir farklılık mı oluyor? Biraz oradan gider misiniz?
Evet, o içsel süreçlerde gerçekten depresyondaki insan da içsel süreçlerde bir farklılık oluyor, bir çarpıtmalar oluyor. Olayları abartarak görüyor. Küçük şeyleri büyütüyor, büyük şeyleri küçültüyor. Bu depresyonun tabiatında var. Bizim buraya devreye girdiğimiz nokta, biz bunları gösteriyoruz. Yani sen bu olayı bu kadar küçültmemen gerekiyor. Veyahut da bu olayı bu kadar da büyütmemen gerekiyor. Sonra bazen şöyle de diyor. Bu niye beni buldu diyor. Bu tarzda da böyle bazı...
İsyankar yaklaşımlar mı?
Evet, yani niye bu beni buldu diyor. Hayır, bu seni bulmadı. Bu her insanda başına gelebilecek bir noktadır tarzında da biz terapide bunu işliyoruz. Yani sistematik olarak onun bilişsel çarpıtmalarını, nerede takıldıklarını biz kendisine gösteriyoruz. İşte bu bilişsel ve davranışsal terapi depresyonda en başarılı bilişsel ve Ve davranışsal terapi depresyonda en çok yararlanan bir tedavi tekniği.
Yararlandığınız yöntemlerden birisi. Peki şeyi biraz anlamak istiyorum Necmettin Bey. Bilişsel çarpıtmalar diyorsunuz. Yani bilişsel çarpıtma dediğiniz şey olayı kendi mecrasından, kendi bağlamından kopararak başka bir bağlamda ona abartılı anlam yüklemek demek midir?
Evet, aynen öyle.
Nedir efendim şey?
Yani orada nedir? Kişi otomatik düşünceyle otomatik olarak hemen oraya takılıyor. İşte ben çok kötü bir insanım. Ben işe yaramıyorum mesela. Ondan sonra niye biraz önce bahsettiğim gibi niye bu benim başıma geldi? Bu kadar insanların başına gelmiyor da niye bu beni buldu tarzında orada böyle değişik farklı bir kulvara giriyor. Orada biz o bilişsel ve davranışsal terapide hayır, bu senden, bu senin depresyona girdiğin için bu düşünceler senin aklına geliyor. Aslında normal hayatta sen böyle değilsin diye orada bazen destekleyici de gidiyoruz. Kendine güven vererek, yani yapabilecekleri işleri şey yapıyoruz. Hayatta başarabileceklerine ev ödevleri veriyoruz.
Evet.
Ev ödevlerinde onu yapıp geliyor. Ondan sonra bir adım daha başka ödevler veriyoruz ve o içerisinde bulunduğu o bilişsel çarpıtmalar yavaş yavaş ortadan sağlıyoruz.
Bölmesini sağlıyorsunuz. Tedavi kısmında biraz onlardan daha ayrıntılı almak isterim ama habere pas atmadan evvel Alper Bey sizden şimdi bu çarpıtma konusunun biraz daha anlaşılması ihtiyacın olduğunu düşünüyorum ben. Mesela şöyle şeyler duyuyoruz ya, eşim beni çok seviyor ama ben eskisi kadar tahammül edemiyorum ona. Eskiden de yapardı bu davranışı. O zaman bu gözüme gelmezdi ama şimdi buna tahammül edemiyorum. Yani bu bizim dediğimiz eşik düşmesi anlamına mı gelir? Biraz siz de buradan bahseder misiniz? Bir de bu çarpıtmalar o kadar önemli ki haberden sonra dönelim. Kişi kendine kıyabilecek bir noktaya kadar gelebiliyor. Bu nasıl bir çarpıtma ki hayatına kastedebiliyor? Buna haberden sonra girelim ama tahammülün düşmesi, eşiğin düşmesi çarpıtma anlamına gelir mi? Önceden o kişinin tahammül ettiği durumlarına tahammül edememesi bu anlama mı gelir? Biraz buradan yürür müsünüz?
Tabii. Şimdi dış bir sebebe vurgu yaptınız. Yani bir eş, marital evlilik sorunu, bir dış konu.
Evet.
Bu kişinin bu olaya maruz kalmasıyla beraber bu stresi tolere etme sorunundan bahsediyoruz. Şimdi ruhsal yapı da stresle mücadele etme için yerleştirilmiş bir takım savunma mekanizmalarımız var Uğur Bey.
Evet.
Bu savunma mekanizmalarını kabaca iki gruba ayırabiliriz. İşlevsel olanlar ve olmayanlar diye. Bir kısmı bunların çok ilkel. Çocukluk döneminde daha aktifler, o dönemin gereksinimlerini karşılıyorlar. Sonra insan büyüdükçe bunlar olgunlaşıyor, olgunlarıyla yer değiştiriyor ve olgun savunma mekanizmaları O yetişkinlik yaşamın sorunlarını çözme amacına matuf. Fakat bazen çocuk büyüdüğü halde, yaşı ilerlediği halde savunma mekanizmaları ilkel kalıyor. Yetişkinlik yaşamın sorunlarıyla mücadele edebilecek kapasitede değil bu mekanizmalar. İlkel. Yani bir çocuğun maruz kaldığı sorunları çözebilecek kapasitede. Yani dört işlemle uzay fiziği sorunlarını çözmeye çalışmak gibi düşünelim bunu. Daha karmaşık sorunlar için daha karmaşık matematik teoremlerine, işte becerilerine ihtiyaç var, değil mi? İşte bu yapıda eğer savunma mekanizmaları ile ilgili sıkıntı varsa o zaman basit, aslında kolaylıkla halledilebilecek sorunları çözememe, tahammül edememe ve ardından depresyona girme durumu ortaya çıkabiliyor.
Olabilir, evet. Biraz da oradan yürüyeceğiz. Şimdi habere döneceğimiz için sözü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, önemli bir konu. Şimdi haber merkezine bağlanacağız. Ülkeden haberimiz olacak ama tekrarlayan depresyon konusunda sizlere haberdar etmek istediğimiz çok önemli konular var. Mesela adet dönemi tekrarlama sebebi midir? Hamilelik dönemleri yaşanmış bir depresyon varsa yeniden bir tekrarlama sebebi midir? Ev değiştirme, şehir değiştirme, göç tekrarlama sebebi midir? Ayrılma, yas ve kayıplar tekrarlama sebebi midir? Sınav dönemi tekrarlama sebebi midir? Ya da sınıf geçememe gibi pek çok durumlar var.